Merhabalar, her zaman sizlere ürünlerimizin çok farklı olduğundan bahsediyoruz. Farklı çeşitlerimiz olduğundan bugün de sizler için triko modellerimiz oluşan bir stand oluşturduk. Hem kısa kol Amerikan modellerimizden hem de uzun kol triko grubumuzdan standımızda sizler için yer verdik. Bugün de hala kış sezonu mağazasında yer vermek isteyen müşterilerimiz için fabrikamızdan en son gelen güncel modellerimizden oluşan ürünlerimizi sizlere tanıtmak istedik. Bu modelimiz dik yaka, ön bölgesinde full taş işleme detayları bulunuyor. Bel bölgesi, kol bölgesi lastik detaylı. Beden aralığı olarak large, X large, 2X large, 3X large. Belirttiğim gibi bu modellerimiz trikodur. Ürünlerimizin kendi ana renginde ön bölgesinde yoğun taş işleme detaylarının olduğunu görebilirsiniz. Ürünlerimizde oldukça kaliteli taş işlemeleri ve kumaşlar kullanıyoruz. Herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımızda dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Yine de ürünlerimizi 30 derece tersten veya elde yıkamanızı Bir diğer büyük beden large X large, 2X large, 3X large beden aralığındaki ön bölgesinde bir kuş tüyü detayı bulunan yine kristal taş işleme detaylı bir modelimiz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Türkiye içerisinde pek çok gözde butik sahibi müşterilerimizle çalışmaktayız. Konya, Antalya, İzmir, Samsun gibi pek çok farklı şehirlerimize modellerimizi gönderiyoruz ve aynı zamanda dünyanın dört bir yanına da ürünlerimizi toptan olarak göndermekteyiz. Kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Moğolistan, Kırgızistan, Kazakistan, Arap ülkeleri, Amerika gibi aklınıza gelebilecek tüm ülkelerle kargolar aracılığıyla çalışmaktayız. Sizler de eğer toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız YouTube ve Instagram sayfamızdan modellerimizi tanıttığımız videolarımızı detaylıca inceledikten sonra ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderebilirsiniz. Dik yaka, leoparlı taş işleme detaylarının bulunduğu large X large, X large, 2X large beden aralığındaki bir diğer modelimiz. Şimdi son olarak yine bir Amerikan modelimizi göstereceğim. Beden olarak small, medium, large. Daha önceki günlerde ben size bu modelimizi üzerimde de göstermiştim. Renk seçenekleri birlikte bugün de standımıza koydum. Hem renkli taş işlemeleri hem yazı detayımız bulunuyor. Ürünlerimizde taş, nakış, tül detayı gibi pek çok farklı çeşitliliğimiz mevcut. Aynı zamanda online sipariş verebileceğiniz gibi İstanbul Fatih Laleli yolunuz düşerse mağazamıza gelerek de kendi firmanız için alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi de uzun kol birkaç gelen triko modelimizi göstereceğim. İlk etapta sade, daha basic tercih edebileceğiniz, sadece yakasında sim detaylarımız, hafif ürünümüzün renginde bir taş işleme detayımız ve bel bölgesinde, kol bölgesinde de aynı simli geçişlerimiz. Kol bölgesinde ise incecik bir taş işleme detayımız bulunuyor. Large X large 2X renk seçeneklerimiz de mevcut.
Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde Kazee Interpolo mağazası. Koska Caddesi'nde de ikinci mağazamız bulunuyor. Sizler bu mağazaya gelirseniz de sizlere bizzat ben yardımcı olmak isterim. Beni tanımayan müşterilerimiz içinse ismim Selen. Azerbaycan, İran ve tabii ki iç piyasayla ilgilenen toptan müşterilerimiz için ben yardımcı oluyorum. Kayık yaka ön bölgesinde taş işleme detaylarımız şöyle gül detayında görebilirsiniz. Yine yoğun taş işlemeli, her iki kol bölgesinde de şeritler halinde taş detaylarımız bulunuyor. Aynı zamanda sizlere videolarımızda göstermiş olduğumuz tüm ürünleri www.kazeeofficial.com internet sitemizde ve Kazee Official Telegram sayfamızda da inceleyebilirsiniz. Manken arkadaşlarımızın üzerine giyilmiş hallerle birlikte görebilirsiniz. Kaçlı olduğu, en az kaç seri almanız gerektiği, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirme ise WhatsApp'tan yine bana danışabilirsiniz. Bu modelimiz yine yeni gelen modellerimizden yeni gelen bir trikomuz. Large X Large, 2X Large beden aralığında, kol bölgesinde de oldukça şık taş işleme detaylarını görüyorsunuz. Kazez detayımız da bulunuyor. Çiçek işlemelerimiz var. Hem omuz bölgesinde hem alt bölgesinde, bel bölgesi yine lastikli ve kayık yaka. Renk seçeneklerimiz de mevcut. Toptan ilgilenen müşterilerimiz için serilerimiz bir renk, 3 beden veya bir renk, 4 beden olarak renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paket nasılsa o şekilde almanız gerekiyor. Türkiye içerisindeki müşterilerimiz havale veya internet sitemizden sizler için özel oluşturduğumuz link ile ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yurt dışında da yine farklı banka yollarıyla da ödemeleri alabiliyoruz. Şu şekilde en güncel ürünlerimiz yok. Sizler de bizimle WhatsApp'tan iletişime geçmeyi unutmayın. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.